Şimdi tatil başlasın.
Özge ile sadece bir gün Uludağ'a gideceğiz. Ve bu sadece benimkiler.
Benim hiçbir şeyim yok arkadaşlar. Bir çantam var.
Şimdi evde bir valiz dolduracağız çünkü.
Bir tek biz mi gidiyoruz lan? Ben onu şu an söylüyorum sana.
Tam şımarıksın işte. Kabul et.
Değilim kardeşim.
Şımarıksın.
Değilim.
Şımarıksın.
Değilim.
Şımarıksın.
Sen bir şey söyle, benim hakkıma girer.
<laughs>
Ben şımarıksam.
Sen çok şovcusun.
Ben şımarıksam kanka.
<laughs> Sen şovcu bir insansın.
Tamam kanka, ben şımarığım. Hani mesela dersin ki bu çok güzel bir video ama Özge aa senin saçın açık atamıyorum. Üzülme diye.
Arkadaşlar ben şimdi makyaj videosu çekeceğim. Şu an aa bir güzeldir. Şu an caminin <laughs> tuvaletindeyiz. Özge açık olduğu için onu çekemiyorum ama içer.
Arkadaşlar siz söyleyin. Cam tuvalet duşunu içmesi doğru mu?
Tuvalette sigara içenler ne yapıyor?
Onlarınki de yanlış.
Biri geliyor.
Gelmiyor.
Neyse makyaj yapacağız.
Before after.
Bu arada buradan güzel duruyorum. Yakınlaşırsam bütün çirkinliğim belli olur.
Sen her zaman güzelsin.
Allah söyletmedi bile. Bak camide olduğumuz için. Ay üşüdüm bir.
Güzel yani kardeşim.
Karnım da aç. Dur çubuk kraker var. Son gülün.
Kanka yeme şimdi burada çubuk krekeri.
Özge ne alaka tuvaletin içinde miyim?
Arkadaşlar merhaba. Ben makyajımı yaptım. Zehra makyajını yapmasını bekliyorum. Çünkü kartopu oynayacağız. Anne hadi. Hadi anne. Aa, çok güzelsin.
Işık.
Çok güzel değil mi arkadaşlar? Hemen yanıt verin. Ne kadar güzel oldu hakkında. Böyle övüyorum ki bugün modumuzu düşürmesin. Ablamla hiç düzgün konuşmuyoruz. Çok ayıp.
Ablam 2 ay.
2 aydan daha fazla.
2 ay.
Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos. Mayıs'ın 27'si kanka. Ağustos'un 16'sı. 16'sı kanka. 2,5. 2 aydan az diyorum. Oğlum Mayıs, Haziran, Temmuz. Ha, tamam. Haziran, Ağustos, Temmuz, Ağustos. Yani ablasıyım ben onun. Ha
Evet arkadaşlar, biz bir kendimize geldik. Nasılız?
Olay.
Şimdi tatil başlasın.
Bot almaya geldik. Kayak takımlarımızı almaya geldik.
Kayacağız.
Kayacağız. Şimdi Allah bana şu beyazı verir. Çünkü kombinim beyazı uygun.
Evet arkadaşlar, biz şimdi kayaklarımızı kiraladık. Balım burada. Daha hiç kaymadık, yukarı çıktık. Deneyeceğiz. Şimdi tipe bakın ya. Yiyeceğim.
Önce önünü koy. Önce önünü. Heh, oraya oturttuktan sonra arkanı bas topunu. Tamam. Dikkat et. Heh. Dengeli durmaya çalış.
Kanka kayıyor bu.
Biliyorum hayatım. <laughs> Amacı o sana.
<laughs> Dur bekle, şu bastonla tutayım kendimi.
<laughs> Baston.
Baston deyince ben. Allah ben düşeceğim.
Kız çok güzel çıkıyor ha.
Ben düşeceğim.
Hadi. 05'i alayım mı?
Kanka ben bunu hareket ettiremiyorum ki kayayım. Zehra ben gidiyorum. Zehra ben gidiyorum.
Özge dikkat et. <laughs> Dikkat et.
Zehra ben gidiyorum.
<laughs>
Allah gidiyorum. Vallahi gidiyorum.
Gitmeye gidiyorsun da durabilecek mi?
Motor sürerken değil. Video çekiyorum. Şu an ne yapıyorsun anlamadım.
Video çekiyorum. Pis mi lan bu? Öncelikle günaydın.
Evet. Telefon kendi.
Ne oluyor? Ne oluyor bu aşağılık dağda ha?
Neyse, neyse. Ben onu elimde tutsam.
Özge Hanım, ne yapıyorsunuz?
Özge Hanım, Özge Hanım. Bugün nasıl kayacaksınız bakalım?
Bugün nerelere geldiniz böyle?
<laughs>
Güzel, aferin. Bunları kullandın mı?
Arkadaşlar bu biliyor kaymayı. Bir şey olmaz, geleyim mi?
Bekliyoruz ki kayak takımını giysin de insin hanımefendi, video çekelim. Ayaklarım üşüdü. Ellerim zaten üşüyor. Kötüyüm kötü.
İlk defa kimse böyle kayamaz.
İlk defa kayıyor.
Hayır.
İlk defa.
Geçsin onu. Geçsin onu. Geçsin onu.
Buz pateni sürebiliyor.
Ne sürerse sürsün. O en az 3 ders almış. En az.
İlk defa sürüyor. Vallahi ilk defa.
İnanmaz.
Yemin ederim. Yetenekliyiz biraz. Olsun bacım.
Boynum gözükmüyor değil mi? Teşekkür ederim.
Rica ederim. Seni böyle sana hep bahsettiğim yerler burasıydı. Dicle, Fırat.
Sana hep bahsettiğim yerler burası Jessica. Dicle, Fırat. Sen bir yana, dünya bir yana.
Aa, biraz söyleyeyim mi?
Arkadaşlar Telesiyej'deyiz. Şöyle. Güzeldi. Şimdi kahvemizi içeceğiz. Fotoğraflarımızı seçeceğiz. Yüzün donduğu yetmedi. Montsuz çıktık. Çünkü fotoğraf çekineceğiz arkadaşlar. Bu anları da sizinle.
Kanka burası sanki bu taraf mı?
Hay bu taraf.
Ora mı diyorsun? Tamam.
Evet, bak. Bak buradan bak.
Merhaba.
Bir de şuradan bak. Buradan böyle çekeceğim.
Ana.
Selam.
Merhaba.
Ne haber?
Bunu söylüyorum biliyorsun ki.
Teleferikte değilim.
Şu an Lazlara benziyorum.
Bok gibiydim.
Lazlara benziyorum.
Şunu çekeyim mi?
Ulan hamsi tuttum seni, seni gitti, seni, seni. Hadi ben gidiyorum. Çık, şeyini al, kafını al.
Arkadaşlar. Yeterli. Öyle işte fotoğraflarımızı çekindik. Isınıyoruz burada. Bir otobüse gideceğiz. Öyle bu kadar.
Çok uykum var. Hiç uyumadım bugün. Benim yerime de Zehra uyudu.
Şuram taşmış. <laughs> Edelim lan illa. Ne ayaksın oğlum? Seni gidi seni seni manitana kızı bize oluyor alemdar. Tamam kardeşim sen okey. Merhaba. Ella, ella, şapşal bella. Aleykümselam. <laughs> Alo, neredesin be oğlum? 3'ten beri arıyorum, hiçbir yerde yoksun.
Kuzen duymamışım ne oldu?
2 saate oradayım,
Cihazları doldu.
Bertaraf, kile fark eder hepsi bir ara. Merhaba. <laughs> Gene.
Teşekkürler size.
Bir ara, Bertaraf. Ama aşk böyledir, önce sevdirir sonra.
Fakir ruhumla kıyaslanamaz.
Seninle yan yana mı? Asla yok. Biz arsız olduğumuz için 5 gibi falan otele geldik Özge'yle. Bir böyle bir dinlendik, fotoğraf seçtik, postumuzu attık. Şöyle bir şeyler olur. Sonra yemeğimizi yedik. Yukarı çıktık, dedik ki bir şey yapmalıyız. <laughs> Daha çok erken. Neyse giyindik, havada yağmurlu mal gibiyiz öyle. Ya giyindik dediğime bakmayın hani.
Arkadaşlar Zehra gezmeye gidiyor. Ben kayak yapmaya gidiyorum.
Yollara ayıracağız.
Ne, yarın mı?
Şu an. Görmüyor musun kombinimi? Neye benziyor?
He. <laughs> Kanka daha çok <laughs> destur. <laughs> Polat Alemdar'a benziyoruz.
Bak arabam da yok.
Bursa'nın ufak tefek taşları, Bursa'nın Polatlı kızlar. <laughs> Günaydın.
Günaydın balım.
Günaydın balım.
Bugünkü kombinim.
Bugünkü kombinim.
<laughs> Video mu çekiyorsun? <laughs> Kart aldın mı?
Kahvaltıya iniyoruz ve şimdi uyandık. Kahvaltı bir 20 dakika sonra bitecek. O yüzden biraz acele ettik.
Fit check abla. Dur. Dur bak, fit check. Detay al.
<laughs> Hadi gidiyoruz biz. Kahvaltı, breakfast. Asansör açık bırakmışlar.
Biz böyle bir şey yaparsak...
Kahvaltıya indik. Benim tabağım. Bir tane çay. Bir de şu. <laughs> Özge'nin tabakları. İki tane meşrubat. <laughs>
Arkadaşlar yanlış anlaşılmasın. Aç gözlükten değil, ben bitiriyorum bunları.
20'ye gidiyoruz.
Burada bir arabayı bana kullandırıyor arkadaşlar. Vallahi yoruldum ha.
Prensesim.
Kanka nefes alamıyorum. Her konuda üzerimde yük var arkadaşlar.
Özge gidiyor. Ben buradayım.
İyi eğlenceler.
Oo! Allah! Çok iyi. Çok iyi. O hissiyatı verdi. Verdi o hissiyatı.
Ay çok güzel.
Düşünsene annemin bir salıncağa 250 lira verdiğimizden haberi yok.
Kızım ben seni balkondan sallandırırım. Aşağı sallandık. Gördünüz mü?
Telefon kullanımı yasak.
Tamam.
Bilginiz olsun.
Biz atlayacağız. Ben atlayamam böyle, kendimi atamam.
Biraz daha öne git.
Ay atlayayım aşkım.
Sen mi atlasın önce? Zehra atlasın önce.
Zehra atlasın. Hazır olun.
Tutmasam olur mu?
Olmaz.
Tamam.
Olur olur.
Arkadaşımın...
Popomu nereye koydum?
Bilmiyorum. Arkadaşımın zengin olmasını ondan çok istiyorum arkadaşlar.
Çok büyük bir... Evet, cebimde. Yoksa geri dönecektik mecbur.
Tabii canım, önemli.
Seni kapatıyorum ya.
Ya da şey yapardın. Adı neydi? Gittiğin ülkenin adı neydi? Unuttum.
Ürdün.
Ha, Ürdün'den almaya giderdin.
Neyi?
Pof almaya.
Ha tabii.
Yani.
2 saatlik yol zaten.
Bu kadardı bizim tatil vlogu. Şu tipe bakın ya. Şu tipe bakın ya.
Kötü hissediyorum.
Neyse tatil bitti, istediğin kadar kötü hissedebilirsin.
Allah razı olsun.
<laughs>
Yani iş var ama. Tuvalet. Niye hayrola?
Ne gülüyorsunuz oğlum?
Ben gülmüyorum. Ne haber?
Şaka yaptım, gül ya.
Ne haber?
İyi, sen nasılsın?
İyi. Ne söylemek istiyorsun buradan sanal sülaleme?
Sen çok güzelsin.
45 bin kişi izliyor bunu. Haberin olsun.
Cidden mi?
Yalan söylüyorsam en şerefsiz.
Göstereceğim şimdi. 43 40.
Hepinizi bol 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 bol.
Biz.
İniyor muyuz?
Yok inmiyoruz.
Welcome to India değil, Sefaköy. <laughs> Neyse başladığımız yere geldik. Sarıyer Börekçisi'nde birer çay içelim. Ki bunun arkadaşları gelsin.
Ne?
Bu dedi.
Bu kadardı bizim tatil vlogu.